Oh sesmez kalmadı la abicim bende ya. Abi bütün gece bu ses kulağımda çıllar durur artık. Kim yaptı lan bu işi? Ula biter mi bu askerlik be? Geç, geç, geç. Artık geçmez abicim bugünler geçmez. Oh. Şu hale bak ya. Güya izne çıkıp kız arkadaşımla görüşecektim. Hiç sorma be abi. Ulan arkadaşı da ne güzeldi ya. Ula ben de hamama gidecektim. Kaç haftadır hayalini kuruyorum valla. Oh. Kim yaptı lan bu hayvanlığı ha? Oldu ya. Ulan bir bulursam o herifi var ya, bölük komutanına kalmadan ben geberteceğim. Kim yapacak oğlum? Faili belli. Bana bak lan. Sen mi yaptın? He? Ne diye sırıtıyorsun abicim sen? Komik. Komik olan ne lan ha? Bağıra bağıra anamız ağladı, şaşkın. Ona gülmüyorum birader. Yazıya gülüyorum. Her şey yatan için. Demek çok hoşuna gitti ha? Vallahi öyle. Baya eğlenceli yermiş burası be. Valla geleli iki gün oldu ama nasıl geçti anlayamadım ha. <laughs> Sen geldiğinden beri başımız beladan kurtulmadı zaten. Bana bak lan. Sen mi yaptın yoksa? Ne ara yapacağız be? Hep sizle beraberdik işte. Kesin bu yapmıştır hocam. Ve harfinin orada dolanıp dolanıp duruyordu. Doğru mu lan? Yapıyordum. Ot yoluyorduk. Yolmuyor muydu? Yolarım lan ben seni. O be uşa. Başımıza bela diye mi gönderdiler lan seni? Deli. Bak lan filan neyse ama o deli olmuyor ha. Ne var? Zoruna mı gitti? Gitti tabi. Ben sana deli desem iyi mi? Takmayın kafanızı. Abi bu herif dalga geçiyor bizimle be ya. Sen yaptın lan değil mi? Ha? Yo hayır gayet tabi kesinlikle. Nasıl yok? Bu bölükte senden başka bu iş yapacak manyak var mı lan? Bak şimdi de manyak oldum ha. Ulan hani deliydim? Sakin oluşam. Yapmadım değil. Kim yaptı peki, ha? bu yapmadıysa kim yaptı ha? Herif abi on senelik asker, ha bire etmiş. Dün gelir gelmez Üsteğmen'in forması gibi albayla yemek yemedim abi bu adam. Bundan hala dallama mı olur? Ayıp oluyor babacan yeter artık ha. Ben firar ettiysem zararı kendime, kimseyi yakacak adam değilim ben ha. Herif hem suçlu hem güçlü bir de ulan seni... Dur sinirli herif, be. Oğlum, be ya! ya. Bir Paşanız geldi oğlum. Rahat durun biraz. Rahat durun. Şimdi hıncımı ya senden alırım ha. Dur, yapma ya, ya ne beyler ya, hadi tamam. ya. Hadi hadi. Ferit sen de hadi hadi. Ya bir de kavga yüzünden ceza alacağım. İki tane çaksam boşa gidecek. Neyse Hamza. Bozma kendini. Çocuktur. Kaynar kanı. Dur bakalım daha neler göreceğiz. Şafak ömür boyu. Al Gore, Al Gore. Çalış, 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 çalış. çavuş çalış, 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 çalış. Çalış, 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 çalış. Çalış, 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 çalış. ya! Lan Cemal'in eline bırakıp gittin bize. Ula gözüne kazık mı soktuk da? Allah Allah. Ya, bir şey yok. Ne izinmiş ama? Maşallah bitmedi gitti. Bitmez. Bitmez. Nasıl da? Önce ameliyat. On gün hastanede istirahat diyeyim. Sonra 30 gün hava değişti oraya. <laughs> ben topuk eve gidiyor oraya. Yat oraya Allah yat oraya. Yat oraya Allah yat oraya. Ya ee, ondan sonra da geri gel oraya. Tamam. Geçmiş <laughs> şey olsun sinyal. Grazie amigo. Grazie. Ee, sizde keyifler nasıl? Ee. Ha, tabii. Böyle komutanı gidiyor oraya. Siz ense yap oraya. Yok ya. Nerede be oğlum? Nerede? Yeni bölük komutanı geldi. Geldiği gibi sürtüşe başladı adam ya. Var ya, ya senior ya, ya. gelir gelmez az tek bir karate numarası yaptı. Kaldırdığı gibi yere yapıştırdı. Demezler. <laughs> <laughs> atore. Alop atore. <gülüyor> <gülüyor> senior valla. Hey sen yokken neler oldu neler. Sinemacılar geldi burada film çektiler. Vallahi oğlum yemeyin beni ya. Kıldım ameliyat olduk beynimize almadılar abi. Ben de oynadım. Çıkmadı mı televizyonlarda falan? <laughs> Mustafa altı oklar çekti oğlum. Vallahi yeni bölük komutanı gelince yattı filmde. Yapma be. E ee, yeni bölük komutanı kim? Üsteybel Levet Yılmaz. Fırtına Üsteybel diyorlarmış. <gülüyor> <gülüyor> Kapitano Levantine! <laughs> Koş! Beni dinle oraya, beni dinle oraya! Yeni bölük komutanının adı Kapitano Levantine! <laughs> bravo, bravo Simo, Simo! Ee, o da zamanla kim olduğumuzu anlıyor. <laughs> <laughs> oh mamma mia! E ben nereye düşettim? <laughs> Dokunma lan yarıma. İyi talip daha yırttı bugün. Eee oğlum uyanık olmak lazım. Bu bon ne O bon ne için? Afiyetti o netti. sağda. sağda. Afiyet olsun kontrol. Sağ ol. Beyler marangozluktan anlayan var mı? Hadi abicim hadi. Yine Angarya vardır kesin. Kim arıyor hoca? Belük komutan anlar mısın sen? Anlarım Allah ya. Her işe girdik çıktık çok şükür. Maksat gönül olmak. Vay, ya tuttular günlüğü maalesef. Ayıp ediyorsun babacan. Adam bizim yüzümüzden deli muamelesi gördü ya. Bir gönlünü alalım ya. Hadi o zaman yürü. Albay bekliyor. Albay mı? Ne <laughs> <laughs> o? Korktun mu be cengaver? Bu sefer tosladın Arıza abi. Yok be tosunum. Ya öylesi gün Üsteğmen diye gittik, şimdi marangoz diye gidince iyice kafası karışacak ha. Hadi hadi hadi. Hadi. Ya iki lokma bir şey yiyelim ya. Ya kalk. Yürü. <laughs> Albay bekliyor diyorum ya. Hadi canım kolay gelsin. <laughs> Bakayım. He sen nasıl tanımazsın Arzay? Bölümümüzü medarifte dur. Ya sinyor bismillah. Daha geldiği gün ortalığı birbirine kattı. Bak sen. Ya neler olmuş ben yokken. Ya nasıl da anlat onu da ben de dinliyorum yani. Ya sinyor.